Geldim Hafize teyze, geldim. Babür abi, ne işin var senin burada?
Hadi toparlan gidiyoruz. Yakışıyor mu sana el alemin evinde kalmak?
Niye yakışmayacakmış canım? Ben memnunum halimden, gitmem hiçbir yere.
Benim tepemin tasını attırma. Sana gidiyoruz dedim.
Aa.
Ne oluyor burada? Kimsin sen? Ne arıyorsun evimde?
Benim adım Babür Zorlu. Biz Narinlerin mahallesinden komşuyuz. Hayırlı bir iş için annemle Narinlere gittik de... Narin evde olmayınca...
Anlaşıldı. Talipsin kıza. Kızım, sen bu adamı istiyor musun?
Yok Hafize teyze, okuyacağım ben, herkes biliyor, sınava gireceğim ya.
Benim için sorun değil ki okuman. Ben sen istersen... Ya,
Duymadın mı kızı? Hadi bakayım yoluna. Kibarca istedin, kız da hayır dedi. Bitti. Hadi.
Narin iki dakika konuşalım mı?
Beyefendi, lütfen.
Çek lan elini.
Deli mi ne?
Ah Hafize teyze sorma ya, sen bilmezsin bunu, bu neler yapar daha da. Hiç anlamadım yani, ne yapacağım şimdi ben? Durumu buralara kadar getireceğini hiç düşünmemiştim.
Aldı cevabını gitti. Hadi bakayım dersini. Hadi.
Mehmet. Hemen gidip Narin'i eve getiriyorsun.
Sana da benim kardeşimden be abicim, Allah Allah.
Mahvettin lan kızı. Ziyan ettin lan kızı.
Elini çek.
Ne demek lan?
O elini çek.
Mahvettin lan kızı.
O elini çek.
Mahvettin lan. Mahvettin lan kızı. Mahvettin lan.
Durun.
Bırakın lan.
Sakin ol bir. Sakin. Durun yapmayın.
Bırakın lan. Bırak.
Sakin.
Bıraksanıza lan.
Eyvah, eyvah gitti sermayem. Ne dedim ulan ben sana? Daha ilk günden arıza çıkarttın. Şu işe bak ya, istemiyorum ulan seni.
Usta benim ne suçum var ya?
Bak hala konuşuyor. Bastığın yerde ot bitmiyor zaten. Defol git, istemiyorum seni. Yazıklar olsun. Hangi hakka hizmet ettim de ben seni aldım işte.
Ya tamam yeter be!
Defol git, istemiyorum.
Ya yeter!
Hala bak ya, gitti sermayem gitti. Yazıklar olsun be.
Ya.
Gitti sermayem gitti be.
Ulan Narin. Nereden sarıyorsun bu herifleri başımıza Narin? Nereden sarıyorsun Narin?
Zar olsun.
Ulan Narin! Narin!
Burada olacaktı, buradaydı. Nasıl bulamam ya?
Hadi sene kızım çabuk olsana. Bak kahvaltı edecek vaktim bile kalmadı.
Sınava giriş kağıdımı bulamıyorum. Eminim ellerimle koydum, buradaydı. Bulamıyorum, yok işte.
Aman yarabbim. Hay Allah'ım ben sana geceden her şeyini hazırla öyle yat demedim mi?
Ya son bir defa formüllere bakayım dedim. Öyle uyuyakalmışım. Eminim buraya koymuştum. Evdeyken buraya koymuştum. Eminim yok işte.
Sakın evde unutmuş olmayasın.
Ne bileyim bilmiyorum ki hiç adetim değildir. Yapmam ben öyle şeyler ama bu kadar yoğunlukta olabilir belki.
Peki, peki şimdi sen fırla, şoför seni sınava yetiştirsin. Ben de gidip eve bakarım, bulursam taksiyle yetiştiririm.
O kağıt olmadan sınava almazlar ki.
Başka çaremiz mi var? Şansımızı deneyeceğiz. Sen git kapıda ağla, yalvar, ben de bulur yetiştiririm hemen. Hadi.
Almazlar, sınava almazlar o kağıt olmadan. Gerçekten almazlar. Allah'ım bu nasıl olabilir ya? Bunca yıl didin çalış. Nasıl olabilir son gün? Nasıl bulamam ya?
Önce sakin ol. Bak önce sakin ol. Kimliğini almayı sakın unutma. Hadi belki kimlikle alırlar seni. Hadi, hadi.
Bakın, bakın kimliğim burada. Kağıdı arkadan getirecekler diyorum. Gerçekten yoldalar, yetiştirecekler. Yalvarıyorum size. Ne olur gireyim. Ne olur gireyim, yalvarıyorum.
Olmaz kızım. Kesin talimat var. Sınav başladı zaten. İçeri kimseyi alamıyorum.
Ya ne olursunuz benim hayatım bu sınava bağlı, mahvolurum eğer giremezsem. Ne olursunuz gelecekler diyorum, yoldalar. Yetiştirecekler, kimliğim burada, ne olur.
Hafize teyze.
Çabuk bana Narin'in odasını göster.
Ne oldu be?
İmtihan kağıdı kayıp, unutmuş.
Bunu mu diyor acaba? Bunu mu söylüyor acaba? Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Almıyorlar değil mi bu sınava? Almıyorlar değil mi sınava?
Ver onu bana.
Hafize Ana teyze ne yapayım ya?
Bak şimdi vaktim yok. Ama seninle hesaplaşacağız.
Sen mi yaptın abi?
Ya ben yaptım. Ben onun yüzünden işten kovuldum biliyor musun? Hem de daha ilk günden. Ne diyeceğim şimdi ben Meleğe? Nasıl çıkacağım karşısına? Ha? Öyle işsiz güçsüz. Hep Narin mutlu olsun ya. Oh! Ne ala memleket. Yok öyle bir dünya. Yok.
Narin! Narin koş! Bak buldum koş! Bak buldum Narin koş! Buldum, ağlama artık koş! Koş!
Bak, bak ne dedim sana? Bak, bak dedim sana getirecekler kağıdı diye değil mi? Bak gördün mü?
Giremezsin, sınav başladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.